Ganyan Ateşi T V'den herkese selamlar. sekiz Temmuz Perşembe Newmarket yarışlarıyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle iki gün öncesine dönelim. Wolverhampton'da gerçekten güzel bir gün yaşattık takipçilerimize. Kazançlı bir gün yaşattık. Altılıyı çok kolay iki misli bir şekilde verdik. Beşli ganyan ve dörtlü ganyan bir üçlü ganyanı misli bir şekilde değerlendiren olmuştur. Onlara verdik. Yedili plasede oyun şablonumuzu değerlendirenler yine üç yüz altmış T L gibi bir meblağın sahibi oldular. Taki bunun içinde kendi aralarında misli de en az sekiz misliydi zaten. Değerlendirebilenler güzel bir bayram harçlığı aldılar. Dolayısıyla güle güle harcasınlar bulanlar. Bir tane Hatay'dan bir arkadaş mesaj atmıştı Twitter'dan. Abi işte ee, bir yedili plase yapmış. Bir tane de altılı yaptım dedi. Kendisi de bir restoran gibi bir lokanta işletiyormuş. Abi dedi üç aydan beri de kirayı veremedim. Elektrik paraları falan, işte muhasebeciye para veremedim. Çok iyi geldi dedi. Kendisine bol kazançlar diyorum. Sitemizi Ganyan Ateşi T V'yi takip etmeye devam edin. Şimdi gelelim yarışlara. sekiz Temmuz Newmarket'te güzel bir yarış programı var. Açıkçası ee, listenin koşularında olduğu bir koşuyla beraberiz. Ben dolayısıyla hemen yorumlarına geçeyim. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben beş numaralı Stover'i biraz önde tutuyorum arkadaşlar. Gerçi e, son yarışında yüz yirmi bin poundluk bir yarışta çok başarılı bir üçüncülüğü var. Orada gerilerde, yani bahis sıralamasında gerilerde olmasına rağmen iyi atları geçtiğini görebiliyoruz. Koşunun çok şanslı ismi. Dolayısıyla benim ilk atım. Ee, rakip olarak altı numaralı Yibir'i tabii ki yazacağız. Godolphin'lerin atları ama açıkçası ben son iki yarışını pek beğenmedim. Yani tabii ki yazacağım ama biraz daha e, Stover'in arkasında tutuyorum. Dördüncü olduğu, bundan bir önceki dördüncü olduğu yarışta daha böyle bir kolay grupta, ön grupta çok arasında fark olmuş. Dolayısıyla orada pek hoşuma gitmedi o koşu. Ama belki biraz daha mesafe uzadı. Belki daha farklı koşabilir mesafede. O yüzden beş ve altı, beş numara stoper bir adım önde, altı numara iyi bir rakibi. Ama buraya iki at daha yazacağız. Çünkü ben iki numaralı Gaver Up'un da son yarışlarında biraz e, farklı istenen performans sergilemese de daha üst gruplardaki başarılı yarışlarını görüyoruz. Bence bu yarışta da sürpriz şansına sahip.
Ee, ben açıkçası iki numaralı Gear Up'u da kendi kuponumda değerlendireceğim. Son olarak da üç numaralı Mandop. Bu safkan da iki yarışın çok rahat bir şekilde kazandı. İlk defa böyle bir grupla boy ölçecek. Ama ben yine de e, bu safkanın çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bu grupta da diğer rakipleri kadar şansı olduğunu düşünüyorum. Benim buradaki sıralamam iki, üç, beş ve altı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde şartlı iki açık bir yarış bin iki yüz mesafeli. Açıkçası arkadaşlar ben buraya biraz çok at yazacağım. Çünkü bunlar bu grup birbirine devamlı üstünlük sağlayan bir grup. Benim buradaki sıralamam bir numaralı Ales Dancer, iki numaralı Ice Metric, üç numaralı Dyke iki, beş numaralı Eldrick Jones, altı numaralı Jatlan, ekürü avantajıyla yedi numaralı Lusail, sekiz numaralı Project Dante, on numaralı The Organizer ve on bir numaralı Tolstoy. Benim buradaki sıralamam ee, bu ayağı bu şekilde geçiyorum. Günün üçüncü ayına geldiğimizde yine handikap bir yarış. Ee, güzel, zevkli bir yarış ve bana göre günün en zor yarışlarından bir tanesi. Burayı çok açıkçası ben yine çok kalabalık tutacağım. Sıralamam altı numaralı Bom Sığala, bir numaralı Ruby, on iki numaralı Black Road, dokuz numaralı Pommaster, on numaralı Janval, sekiz numaralı Vent Stan, on dokuz numaralı Akkerinka, on beş numaralı Blind Beggar kilo avantajıyla beş numaralı John Frank, iki numaralı Spectator, dört numaralı Apollo One, on yedi numaralı Perlist, on bir numaralı Equality, on altı numaralı Mint Fire, üç numaralı Craig Ron ve yirmi numaralı Tempe Burger. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde günün en zevkli mücadelesinde bir çok kaliteli bir safkan var burada tabii ki. iki numaralı Al Alaezi Jim Crow idaresinde bu koşuyu ben çok rahat şekilde kazanmasını bekliyorum ve günün banko ismi olarak öğreniyorum. Günün sonu, günün tabelayına geldiğimizde yine burada iki safkan çok öne çıkıyor. Koşunun büyük favorilerinden yine Biden e, ve dört numaralı Maximin arasında geçecek gibi duruyor. Tabii ki Maximin'in da iki numara Derap'la kilo avantajı var. Bakalım ne olacak göreceğiz bu zevkli mücadelede. Günün son ayağına geldiğimizde bir safkan açıkçası e, benim de yine e, geçen dün iki gün önce üç numaralı Raise The Roff'un o yarışta olduğu gibi bu safkanı da benim takip ettiğim bir safkan Power of Darkness. Ben bu safkanı da çok yine kendi grubunda uygun bir gruba çıktığını görüyorum. Andreas Zin'in idaresinde koşuyu çok son iki yüz metrede yapacağı güzel sprintle koşuyu kazanmasını bekliyorum. Cazip bir safkan. Dolayısıyla benim buradaki bankom, şöyle bir oyunu toparlayacak olursak bu oyun yetmiş T L civarında bir oyun, çıkan atlar olabilir. Yazacak olanlar kendi bahis sıralamasına göre farklı bir şekilde kendi kuponlarını idare edebilirler. Ayrıca arkadaşlar Twitter'da da oyun şablonunu yazarak veriyorum. Yani yazmaya çalışarak şey yapan arkadaşlar oradan direkt şablon olarak yazdığım için oradan alabilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar, sevgiyle kalın.